De lazım galiba, değil mi?
Ya şimdi bu toplumun içerisinde yaşamazsanız bu toplumun problemlerini gerçekten nasıl kavrayabilirsiniz?
Evet.
Yani bir özdeyiş var. Bir şeyin acısını ve çilesini çekmemiş olan onu ne anlayabilir, onu ne sevebilir, ne de onun için fedakarlık yapabilir. Yani işin edebiyatında kalıp sokaktaki insanı görmezsek, ya bugün her şey güllük gülistanlık, işte küresel kriz oluyor ama bize bir şey olmaz, biz falan, yok, böyle bir şey yok. Bize bir şey olur. Bize bir şeyler oluyor da. Şimdi biz ticaretin içerisindeyiz. Onurlu, şerefli, hasiyetli insanlarız. İlla ki herkes onurlu, şerefli, hasiyetlidir ama bizim bir takım siyasi geçmişlerimiz de olduğu için biz borcumuzu ödemek zorundayız.
Evet.
Ama alacaklarımızı alamıyoruz. Demek ki biz bunu birebir görmeye başladık ki daha çözümlere baktığımız zaman küresel kriz 2009'un yarısında falan Türkiye'yi çok fazla etkileyeceği düşünülüyor.
Evet.
Yani o zaman burada tabii şeytanın avukatlığına da soyunmak istemiyorum ama bunun tedbirlerini bizler de almalıyız iş adamları olarak. Halkımız da almalı. Siyaset de almalı. Askerimiz de almalı. Bürokrasimiz de almalı. Hep beraber topyekun bunu alabilmeliyiz.
Şimdi ben hemen oraya gelmek istiyorum. Siz aynı zamanda bir iş adamısınız.
Evet.
İş adamı kimliğiniz de var. Demokrat İş Adamları Derneği Başkanlığı sıfatınız da var.
Evet.
Şimdi ikisini de şöyle bir ortaya koyduğumuz zaman birincisi Türkiye evet bu krizden etkilenecek 2009'un ortalarına doğru bu daha bariz olacak.
Hı hı.
Çünkü Amerika'dan gelen kriz şimdi Avrupa'yı vurdu. Dolayısıyla bizim de ihracatımızın büyük kısmı Avrupa'ya ve Türkiye bundan dolaylı olarak etkilenecek.
Evet.
Şimdi Türkiye bu krize hazırlıksız mı yakalanmaya doğru gidiyor? Ama bir taraftan da hani Başbakan çıkıyor şunu söylüyor, elhamdülillah bize bir şey olmaz mantığıyla hareket etmek doğru mu? Türkiye buna nasıl önlem almalı?
Şimdi bakın bazen algı gerçeğin önüne geçer. Başbakanımız böyle söylüyor sağ olsunlar ama biz nasıl algılıyoruz sokakta gezen insan olarak? Siyasiye ne kadar güveniyoruz? Devleti temsil eden ağızlara ne kadar güveniyoruz? Yani orada söylenenle bizim yaşadığımız gerçeklik aynı mı? Siz dediniz şimdi Avrupa'dan doğrudan dolaylı etkileneceğiz. Doğrudan etkileneceğiz Avrupa'daki durgunluktan. Doğrudan etkileneceğiz. Bizim oraya sattığımız ürünü düşünmeyin. Oradan da bize milyonlarca Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Avrupa'da para kazanıyor ve Türkiye'ye ciddi bir aktarımda bulunuyor.
Evet.
Bunlar da engellenecek. Oradan turizm durgunluk olduğu zaman sadece oraya yaptığımız ihracatı düşünmeyelim, 5 milyar dolarlık, 10 milyar dolarlık. Turizm de aynı zamanda etkilenecek. Bunların hepsini ortaya koyup bir akil adamlar topluluğu oluşturup bence bu işe kimse nefis yapmadan muhalefeti, iktidarı, sivil toplum örgütü, aydınları, sivil asker bürokratı hepsi bir araya gelip buna çözüm bulmak zorundayız. Türkiye tabii Danimarka gibi bir ülke değil. Hinterland'da dün Cihan Devleti bakiyesi olan bir topluluk.
Evet.
Bu topluluğu kendi insan yapısında, kültürel yapısında, sosyal yapısında barındıran bir topluluk. Bu aynı zamanda güçlülüğümüz, fakat iyi değerlendirmediğimiz zaman, iyi yaklaşamadığımız zaman, vatandaşlık tanımını iyi yapamadığımız zaman bizim için problem haline gelen bir yapı. Yani sadece küresel krizin Türkiye etkilerini düşünmemeliyiz. Bir de terör meselesi var.
Evet.
Öbür taraftan bakıyoruz, bir de terörle beraber kayıt dışı ekonomi var. Bunun siyasete, hayata yansımaları var. Onun dışında bakıyorsunuz bölgesel güçlerin, hani dedik ya Türkiye ülkenin jeostratejisi kaderini belirler.
Evet.
Biz Danimarka gibi bir köşede yaşayabilme şansına falan sahip değiliz. Yani bu noktada şuraya şey yapacağım. Herkes akılcı olmalı. Herkes değerler üzerinden siyaset değil, hamaset üzerinden, yani popülizm üzerinden siyaset değil, amigoluk yapmak değil, top oynamak üzere kendini dizayn etmeli.
Peki şunu...
Şimdi siyasetçimiz de amigoluk yapıyor. Sözünüzü kesiyorum, kusura bakmayın. Köşe yazarımız da amigoluk yapıyor. Yani burada bir örnek vermek istiyorum. Yani şimdi İngiliz ordusunu İngiliz milleti oluşturmuştur.
Evet.
Ama Türkiye'de tam tersine bir şey vardır. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki toplumu, devleti Türk ordusu kurmuştur. Demokrasi, evet, bizim önceliğimiz. Ama demokrasi vatandaşın olduğu yerde hayat bulur. Vatan olmadan vatandaş olabilir mi?
Evet.
Peki güçlü bir ordunuz olmadan, hatalarıyla sevaplarıyla, ben 12 Eylül'de falan ciddi dayaklar yemiş bir insanım.
Evet.
Ama aklım bana şunu söylüyor. Türkiye'de ordu yıpratılmamalı. Ordu kendine çeki düzen vermeli, hatalarını gözden geçirilmeli, eleştiriyi ciddiye almalı, kendisini denetleyecek veya denetleyecek bir yapılanmanın içerisine girmeli. Çünkü eleştiriyi kabul etmediğiniz zaman hatalarınızı görmezsiniz, hatanızı göremediğiniz zaman o hataları düzeltemezsiniz.
Kaderinize razı olursun.
Evet.
Evet.
Ve toplum sizin önünüze geçer. Şimdi burada yani bir takım köşe yazarlarını görüyorum, sanki yani intikamcı davranıyorlar. Yani belki 12 Mart'ların, 12 Eylül'lerin, 28 Şubat'ların intikamını almak için. Doğru, o zaman yapılanlar yanlıştı ama yanlışa yanlışa karşılık vermekle ülke bir yere gitmez, kan kanla yıkanmaz.
Evet.
Ne yapalım şimdi, bize işkence yapanları yakalayıp biz işkence mi yapalım? Aynı seviyeye mi inelim? Aynı basiretsizliği mi gösterelim?
Doğru, komutanın orada beyzbol oynaması o gün çok ciddi bir hata. Ama o hata bireysel bir hata olarak görmek istiyorum. Onun üzerinden o kuruma karşı, ordu kurumuna karşı psikolojik hareket şeklinde yürütülmemesi gerekiyor bu işin.
Evet.
Sanki biraz anlamını aşıyor. Yani bunlar da bizim için ekonomiye ciddi sıkıntılar. Şimdi Türk milleti için ordu göz bebeğidir ya. Ne yani ordusuna Mehmetçik diyen başka bir millet var mı?
Evet.
Ha, ordumuz şunu yapıyor, ideolojik davranan insanlar var. Ya tamam. Ama başka ordumuz yok bizim. Başka Türkiye yok. Ordu şunu bilecek. Başka da Türk milleti yok. Türk milleti de bu. Yani bu noktada çok akıllı davranmamız gerekiyor. Özellikle köşe yazarlarımızın, kanaat önderlerimizin devlet adamı aklıyla davranması gerekiyor. Hepsinden önce de başbakanlık koltuğunda oturan, bakanlık koltuğunda oturan, devleti temsil etme makamında oturan bürokratların devlet adamı aklıyla davranması gerekiyor. Sokak ağzıyla devlet adamlığı olmaz. Bu insanların en az benim kadar bu ülkeyi sevdiğine inanıyorum ben. Ama devlet adamlığı tecrübesinin az olduğu kanaatindeyim. Tabii bu da Türkiye'ye ciddi şeyler kaybettiriyor. Yani Türkiye'nin metodu artık kendi içinde çatışma değil. Kendi içinde kaos değil. Kendi içinde uzlaşacak ve dışarıya doğru açılacak. Serbest ticaret alanları. Yani biz Batı Trakya'yla niye serbest ticaret yapmayalım? Bosna Hersek'le sıfır gümrükle ticaret yapıyoruz.
Evet.
Aynı şeyi niye Suriye'yle yapmayalım? Aynı şeyi niye Gürcistan'la yapmayalım? Aynı şeyi niye Abhaza'yla yapmayalım? Ne engel buna? Bizim işte içerideki lüzumsuz kavgamız. Ya bir muhalefet partimizin genel başkan yardımcısı çıkıyor işte. Sen falanı yapmışsın, o diyor ki ben falanı yapmadım. Ya bu tencere dibin kara, benimki senden kara. Peki Türkiye ne kazandı?
Kaybeden Türkiye oluyor değil mi?
Kaybeden kesinlikle Türkiye oluyor. Değerler üzerinden siyaset değil artık, projeler üzerinden siyaset yapmalıyız. Şimdi bir tehlike daha var. Yerel yönetim seçimleri geliyor. Burada nasıl bir ekonomik politika uygulanacak? Yani
Şimdi hemen ben orada bir parantez açmak istiyorum. Aslında biraz evvel de o konuya gelecektim. Hükümet politikası derken biraz sanki halkı pasifize ederek, yani hani biraz evvel de söyledim, potansiyel oy, yani yürüyen oy olarak görüp insanlara işte kömür yardımları yapılıp başka yardımlar yapılıp, şimdi işte siz de söylediniz, yerel seçimler yaklaşıyor ve bu yerel seçimlerde de farklı bir şey ortaya çıkmayacak galiba. Durum ortaya çıkmayacak. Çünkü evet işte hani şimdi bütçe hazırlıyoruz. Bütçede diyoruz ki az harcama yapalım. Aman bütçeyi aşmamaya dikkat edelim. Hatta ve hatta IMF ile şu anda yapılmayan anlaşmanın bu yüzden olduğu da söyleniyor. Çünkü IMF bizim ekstra harcama yapmamıza karşı çıkacak. Evet, IMF'yi savunmuyoruz ama bir yerde hani geldiği zaman da bir takım bize önlemler aldırmak zorunda kalacak.
Şimdi bu acaba bir devlet politikası haline mi geldi? İnsanları pasifize etmek, bir şeylerle ağzını kapatmak, onları yardıma muhtaç durumda bırakarak çalışmamayı özendirmek.
Ya tabii ki ne yazık ki böyle bir süreç var. Yani ya bunun alternatifi de yani oturup